Şimdi sizi kahveyi sanata dönüştüren bir ressamla tanıştıracağız. Kendisi Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar mezunu ama o bildiğimiz ressamlara pek benzemiyor. Yaratıcılıkta arkamda görmüş olduğunuz kahve çekirdeklerinden de anlayacağınız üzere sınırları zorluyor.
İlk dokunduğum çalışma bu. Yani şu işi iki elle birden çalışmayı denedim. Kahveden arta kalan diye böyle esprili bir isim koymak istedim.
Bir kahvenin kırk yıl hatrı vardır. Peki ya kahveyle ne yapılır? Yüze maske yapılır, fal bakılır, resim yapılır mı? Hatice Macun dünyada bir ilke imza attı. Parmaklarını kahve telvesiyle buluşturdu. Ardından da böyle şahane resimler ortaya çıkardı.
Şöyle, kahveyle çalışanlar var ama kahveyi böyle bazı materyallerle kağıda ya da tuvale sürenler var.
Aklınıza nereden geldi?
Mesafe terimi çok büyüdü bizde. Neden? Çünkü pandemi vardı. Masada çalışıyorum, elimde kalem ya da fırça bir şey vardı. Yani o fırça ve kalem beni kağıttan böyle uzaklaştırdı sanki. Fırlattım kalemi. Bir de kahve içiyorum ya sürekli. Elimi daldırdım kahveye, başladım resim yapmaya.
Ne kadar zamanda ortaya çıktı?
Şimdi biraz modumuza bağlı tabii. Bir günümü aldı bu. Bu da bir günde bitti. E, o sabah iki tane kahve içmiştim, hatırlıyorum. E, o iki kahveyle bunu çıkardım.
Bakın bu resimlerde gördüğünüz her şey kahve telvesi. Hatice Hanım, bu Kıvanç Tatlıtuğ olabilir mi?
Bu imgesel bir çalışma yani.
Değil mi?
<laughs> Yok, değil.
Algıda seçicilik mi diyeceğim bilmiyorum ama ben Kıvanç Tatlıtuğ'a çok benzettim.
Onun kadar yakışıklı olmuşsa ne kadar güzel.
Sıfır resim yeteneği olan biri olarak ben de deneyeceğim. Ne yapacağız peki?
Birbirine bakan portre çizeceğiz.
İçtiğim kahveyi de atmadım, saklıyorum. Şimdi onunla yapıyoruz. Ali, beğendin mi? Aşk olsun. Şöyle bir uzaktan bakacağım. Sizinki çok yakışıklı oldu. Benimki bayağı gıdıklı, yanaklı.
Yo, bence çok özgün bir çalışma. Bir kimliktir yani. Sanat böyle bir şeydir.
Işık var mı hocam?
Var.
Ali duy.